Bugün jumpscare'li bir oyunu oynayacağız. Evet. Oyunumuz tam karşınızda. Haydi şimdi oyunumuza geçelim. İnterneti kapatacağım. Bu. O da tam. Ya ben böyle ses yaptım. Ben biliyorum da oyunu. Japonya, Amerika. Japonya bir dakika. O piti piti. Karamadı sepeti derem diyastik jimnastik. Biz size geldik dinlendik. Dik dik dik. Karamaya geldik dik. Dik dik. Dik Amerika çıktı. Amerika bir şey işte. Hmm, tamam. Şimdi Amerika. Ana şu griye basacaktım ben ya. Griye basınca no. Bismillah. Ne la? E böyle işte oyunu öyle. Gözler şurada bakın, gözler beni takip ediyor. <gasps> Arkamda bir şey var. Bakın. Görüyor musun? Arkamda şu an bir şey var. Gölge var. Bak. Tam şurada. Burada tam bak. Şurada tam şurada bak. Görüyorsunuz mu? Neyse. Neyse. Ben gidiyorum. Ağzı kulaklığı tıkayın. Ben gözümü kapatayım ya tıkayım mı? Tıkalım. Jumpscare şimdi geliyor. Korkacaksın şimdi. Korkacaksınız. Gözünüzü kapatın. Ya kapatmayın. Bak şimdi geldi jumpscare. Bu kadar jumpscare geldi. Gözü kapanın dedim yani. Özün dedim. Korkmayın yani diye. Ya seni de boş ver. Hmm. Anladım. Anladım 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 anladım. Ses güzel bak, dinleyin. Flash mı kötü oluyor. Çok güzel ses. Kız oğlum jumpscare ile bu bağırıyor. Çok güzel değil mi şarkı? Geç. Biliyorum zaten.
Ölüm patladı. Aynen bizim baba tarafına benziyor. Bizim baba tarafı. Köy yani. Demek bir şey. Anladım. Ağzı koşuşum da var. Oyunu öğretiyor. Kesin jumpscare falan yiyoruz. Aa, tek göz. Göz geçti. Göz geçti. Ben de çıkmayayım. Uy. Oh yes. Ne oluyor lan? Ne yapayım ben? Ölürsem öleyim, ben ne yapacağım? Git gide tozlaşıyor. Hızlı gidelim bence. Oo. Gittiğim zıplasaydım keşke yok. Bana öyle gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Bu da arkadaşlar güzel bir şey çıkmıyor. Ölüyoruz yani bu da. Ölüyoruz yani. Şuradan jumpscare falan yiyoruz. Jumpscare yiyeceğiz. Bir taşın yüzüme yüzümüze atlayacak. Boş ver. Ne oldu lan? Oyun arkadaşlar, oyunu jumpscare yiyeceğiz. Aynı bizim şey. Aynı benim telefonun annesi diye yani. Aynı bizim baba tarafı da değil. Aynı bizim anne tarafı da değil. Çocuk tarafı da değil. Oynayamıyorsun. Ben dedim jumpscare yiyeceksin diye. Git buradan git. Diyor bu tavşan. Bu ne lan?
Niye korktu lan bu gülümsüyor bu tavşanın gülümsesi çok korkunç ya bile. Burada bir hikayemi anlatıyor şimdi bize. Eskiden korkunçtum. Okuma yazmayı bilmiyorum ki. Şimdi Teko kaldı. Teko kaldı on fiyata geldi. elli fiyata geldi. Dedi. Ondan sonra yükseldi. Evet, kim onu alacak? Kesin o kız aldı. Yo. Çöpe atılmıştı. Çöpe mi attı ya bunlar? Onca. Çöpe atmış diyor. Ben anlamadım. Ondan sonra o sahipten yok. Onu aldı. Diyor. Gülümseme. Daha şuna. Güzel. Ne güzelmiş be. E, gülümseme, ben hızlı geçeceğim buraya. Konuşmaya devam edin. Ben de ne yapacağım öyle. Oyun oyna. Neyse. Bir tek gözlemesini yapıyor. Ana şunlar toplayacakmışız. Lan. Bu oyunda bir değişiklik var. Ben ben çok zekiyim. Oha. Ama alıyorum. Bitti. Bab. Baba baba baba. Niye basayım? Hı? İkinci elin niye var? Tamam. Her o yaratık buraya geliyor. Ben biliyorum. Yani eskiden bu oyunu sildim. Şimdi yükledim. Jumpscare. Gerçekten korkunç. Baştan başlatabiliyorsun. E, iten. Hayır ya, ben bunu unuttum. Etkiler kesindi. Etkiler kesindi. O gidecek. Öleceksin. Mahmut Usta. E kim edikliler açacak? Herkesi gözünüzü kapatma.
Ya senin yani işi kapat. Geçeyim. Aga bu yaratık varken ne yapacağım? Nasıl açacağım ben bunu? He. Koşma. Koşma oğlum. Kesin bu ölüyoruz. Ben burada korkmuştum ha. Çap kovası bana ne? Bu da şey gelecek. Neydi la? Unuttum. İyi böyle ben korkmayacağım. Beni buradan ışığı bu adam açmam. Işığı aç. Tamam. Onu alacağım. Koşturak gidelim. <gasps> Ben bunun olacağını biliyordum zaten. Hemen kaçtım. Hemen kaçtım ha. Hemen kaçacaktım. Lan buraya nasıl ışınlandın? Yaralandım. Ben yara... Ana. Ding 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 ding. Kaset. Şuraya takacağım değil mi kaset? Yo, buraya takacağım. Oyunumuz hazır. Ben niye bu kızım ya? Niye lan bulanık, bulanıklar gerçekleşti? Bak bize oyunları gösteriyor, bak anlatıyor. Şimdi eğer şu bilgisayarda o güven çıkarsa hemen bir şey alman lazım. Şurada oyun oynanıyor. Bu kasete boyunca oyuna tak. Bunlar düşerse yaratık çıkar. Dolapta saklan. Tamam. Anladım. Şimdi bunlar düşerse yaratık geliyor. O yüzden hemen bunları düze düzleştirebiliyormuşuz aslında. Bu yoktu gibi. Kamera kayıtlarını. Aa, ana. Ay git. Bunlar bak şuradan bir kağıt düşerse tamir edeceğim. E ben ne yapacağım? Bununla konuşacağım şimdi. Ben kafamdan açacağım bir şey yok. Yine bu. En alttakini. Tamam. Eğer şuna düşsün göstereceğim. Masanın altına saklanacağım. Niye saklanıyorum belliyim. E ne yapayım ben? Oyun oynayayım bence.
Güvenimiz oyun yap. Sıfır, on iki, on on on. Bunu yap. Sıfır. Sıfır. Sıfır tamam mı? Bir. Ne yaptım kolayca. Hadi bir de oynayalım bence. Tavşana bak lan. Ne yapayım? Bu şekli çok korkuyorum ya. Al sana bazuka yok hadi. De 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 de. De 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 de. Sen de oyun oynayacağım. E şundan birisi düşsün artık. Göstereceğim en sonunda onu. Ne yapacağım ha? Yıldızları topla on tane lan. Ne alakası var lan on tane öyle? Bitirdim. E bu kadar oyun yeter ya. Niye diyorsun böyle bir şey? Sen yuvandın bir şey. Neyse tamam. Hmm. Ne yapayım? Ne yapacağım? Ya bunlar şahsen cin falan gelirse ne yapacağım? Ana bak. Şu an güçlüyüm. Falan filan. Neyse ben oynayacağım da biraz. Şu tavşanla konuşacağım. Benim. Masanın altına gir bence, masanın altına. Niye benim masanın? Eee bir, bir bu bir şey yok yani. Her şey tamam yani. Sadece oyun oynuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Gittik başa demedim. Şu tavşanla bir daha konuşacağım. Çünkü oyun oyunu oynayamıyorum. Oyunu bitti le. Ne yapacağım? Kaset almaya mı gideceğim ya? Aç bırak. Bırak beni. Düşmüyor buradan bir şey düşüyor. Bunun hepsi düşerse ya da kafasından çıkar eli. Yani Ali desin yani. Ani sina. Kod buldum ben. Ne kodu bu? Bir çiçek. Tamam. Çiçek. Bu sadece bir çiçek. Ne var? Bir dakika, şuraya niye girmiyorum ben?
Aa, girinebiliyor. Tövbe bismillah. Tövbe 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 tövbe. Kaset de bu da lan kaset. Kaset. Tövbe bismillah. Korktum ben bu kızdan kaçış bence. Başka bir tane daha vardı, ben güvenmiyorum. Bir azıcık daha bakacağım. Yine övcüler falan. Buraya giremiyorum. Burada zaten deli var. Deli. Deli biliyor musun şu deli? Şu deli biliyor musunuz mu? Vatteli yapan deli şu vatteli. Vatteli de yapma lan ona. Vatteli kız falan. Bunun sümüğü akıyor bunun da. Hastayım zaten, hasta gibi hissediyorum. Arkadaşlar sümük yerseniz ölüyorsunuz. <laughs> Ne yapayım? Ne? Okuldan bıktınız mı arkadaşlar? Bazı okulun kapanmasını izliyor. Ben istiyorum be. Düşünsene. Hem okula kapanıyor hem kaseyicisin. Aldım la. Şuna hiç düşmedi bak. Düşerse bana haber ver abi. Yorumlara yazın bence. Abi düştü falan diye. Kaset. Oyna. Balık tutma oyunu. Balık tutma oyunu. Güncelliyor. Şundan toplayacağız. Bu kadar. Bu kadar basitmiş. Haydi atını çıksın. Tamam. Atın. Bitti. Hadi geçeyim mi? Tek bir şey yok. Sadece oyun. Belki bir şey olur. Allah lan. Sıfır. E zaten sıfıra basıyorum. Sıfır. Bir. Sıfır bir yani. Bu kadar kolay yani. Ne var bunda? Şu tavşanı konuşayım ya geleyim acaba. Ne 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 ne. Ne ne ne. Ne diyor? Ana.
Bok geçtik. Nerede ben korkuyorum. Ne oldu? Adikler kesidi. Adikler kesidi kör. Kör edikler kesidi kör. Kör zaten kör göremiyor. Please don't give us you. Şöyle çıksın ondan sonra görür. Hadi bismillah gidelim. Jumpscare yemeyeceğim değil mi? Yemeyecekmişiz. Atın ağzına git. Yok gelmedi. Şu göz var ya gözlü. Gözlük. Ona artık gözlük desek. Gözlü gözlü şiirli. Abuzittin. Kıllı bacak. Abuzittin ya. Tamam gelmedi. Tamam. Kesin bir şey arkamdan geliyor. Ananı. Geçti. Tamam. Gidecek. Tamam. Kalk git. Yine geliyor. E bu gidip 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 geliyor geliyor. Tamam. Çıkmayacağım. Çıkmayacağım. Bu gitmiyor çünkü. Dedi ki şuradan geliyor. Dedim. Bitmedi kesin geliyor gelip gidiyor. E bunun geleceği yok ki. Biteceği yok ki bunun. Çabuk çabuk git. Tam gitti galiba. Dur. Tamam. Hadi yukarıda inşaat. İnşaat market neydi la? Al. Bunlar düşmüyorsa bu ne yani? Kaseti koy, kaseti koy. Cennete gidiyoruz.
Aman neyse neyse. Tamam. Bu çocuk muydu eskiden? Anlamadım. Onun kulakları bak, kulak. Kulak, kulak, kulak. Kulaklık, kulak, kulak. Neyse. Hmm, bak bu diyecek bence. Ore vere. Orami. Ke kivi kivi. Aha bağırdı onu. Niye bağırdı? Niye bağırdı? Ne geldi lan? Ne geldi? Ne geldi lan? Fırtına var kar. Annem, ben bunu söyleyeyim. Anneme söyleyeyim, annem kalkar zaten. Bir dakika. Kaftamız var. Merhaba.
Harbi cina girmiş. Alakası var. Ne yapacağım ben? Uy, fena oldum. Sazım sekiz bin seviye saz çıkarıp takmam. Ya. Kirazımı bul, kirazımı getir. Nereden buldun senin kirazını? Hmm. Hmm.